Batı Afrika ülkelerinden Mali'de yaklaşık 2 hafta önce ordudan ayrılan askerler iktidara el koyduklarını açıklamıştı. Darbeye gerekçe olarak da hükümetin ülkenin kuzeyindeki isyanı bastırmakta yetersiz kalması gösteriliyordu. Ancak geçen süre içerisinde oluşan siyasi boşluk ayrılıkçı Tuareg isyancılarına yaramış görünüyor. Kuzeyde Tuareglerin ilerleyişi sürerken Mali'ye komşu ülkelerin liderleri isyancı birliklerin kışlalarına dönmeyi reddetmesi karşısında yaptırım uygulamayı gündeme getirdi.
Mali'de darbe üzerinden 2 hafta dahi geçmeden yeni bir dönemece gelinmiş görünüyor. Hem ülke içinden hem de dışından baskı altında olan darbe lideri kameraların önüne çıktı ve şu açıklamayı yaptı.
Après consultation,
Mali'deki krizde Batı Afrika Ülkeleri Bölgesel Örgütü ECOWAS adına arabuluculuk yapan Burkina Faso Devlet Başkanı ile yaptığımız görüşmeler neticesinde bugünden itibaren anayasal düzenin ve kurumların yeniden tesis edilmesine bağlılığımızı taahhüt ederiz.
la Constitution de la République du Mali du 25 février 92.
Bu sözler Mali'de komşularının sert yaptırım uygulama tehdidi karşısında cunta liderlerinin verdiği büyükçe bir taviz olarak yorumlandı. Sanogo demokratik seçimlere barışçı bir geçiş süreci vaat etti ama tarih vermedi. Bu nedenle Mali'deki krizin nereye doğru gittiği tartışma konusu. Darbe liderlerinin başını ağrıtan bir diğer mesele de ülkenin kuzeyinde ağır silahlarla ilerlemekte olan ayrılıkçı Tuareg güçleri. Tuareg isyancıları birkaç gün önce başlattıkları taarruz sırasında Kidal ve Gao kentlerini kuşattı. Tuareglerin pazar günü kuzeydeki tarihi Timbuktu kentini de herhangi bir direnişle karşılaşmadan ele geçirdiği belirtiliyor. Tuareg isyancıları aşırı dinci grupların da desteğini aldıkları söylentilerini yalanlıyor.
Notre objectif aujourd'hui n'est pas d'aller au-delà des frontières. Et nous ne voulons pas créer de problèmes au gouvernement du Mali, nous ne voulons pas encore moins créer de problèmes dans la sous-région.
Amacımız Mali hükümeti için sorun yaratmak değil, kimseye de savaş çığırtkanlığı yaptığımız izlenimi vermek istemeyiz. Kendi bölgelerimizi özgürleştirdikten sonra bizim işimiz tamamlanmış demektir.
Nous ne voulons pas donner l'impression à
Mali'deki isyancı birlikler Tuareg isyancılarının ve aşırı dinci grupların saldırılar düzenlediği ülkenin kuzeyindeki durumdan bıktıklarını söyleyerek Devlet Başkanı Amadou Toumani Touré'nin yetersiz rejimine son verdiklerini ilan etmişlerdi. Şimdi ise Tuareg güçlerinin onları utandıracak şekilde ülkedeki iktidar boşluğundan ve siyasi karmaşadan yararlandığına tanık olduklarını söylüyorlar. Bütün bu gerginliğin ortasında kalan sivillerse şaşkınlık ve kaygı içinde. Ülkenin kuzeyindekiler seyahat ederken ne kadar güvende olduklarını tartışıyor, kaçmaları gerekip gerekmeyeceğinden emin olamıyor.
Certaines personnes ont peur de voyager.
İnsanlar elbette seyahat etmeye korkuyorlar. Endişe içindeki vatandaşlarımızı kuzeye güvenli şekilde taşımak bizim sorumluluğumuz.
Les localités du Nord.
Mali'nin başkenti Bamako'da ise gelişmeler farklı algılanıyor. Hafta sonunda düzenlenen bir barış mitingine katılanlarsa binleri buldu. Bir zamanlar Afrika'da demokrasi örneği olarak gösterilen bu ülke belirsizliğe sürüklenmiş durumda. Mali Devlet Başkanı'nın nerede olduğu da bilinmezken barış ve istikrarı sağlama görevi de komşularına düşmüş görünüyor.